Ağlıyorum yar yarım kalana, yarım kalana. Hep çok zamanlarım olmuştu benim, gece uyuyunca geçer mi diye beklediğim. Ama uyuyunca geçmediğine, daha çok acıdığına şahit olmuştur yüreğim. Nedir bu geçmeyen yürek sızım? Neydi ruhumu, boğazımı düğüm düğüm eden? Sevip de sevilmemek mi? Özleyip de özlenmemek mi? Ne istedim ki senden? Sıcacık bir sevgiydi istediğim. Ona da hakkım yokmuş. Ben nasıl da özene bezene sevmişim seni. Sen nasıl da kırmış, bir o kadar üzmüşsün beni. Seni nasıl özledim bir bilsen. Hata mı ettim seni sevmekle? Hata mı ettim yıllarca özlemekle? Şimdi en çok kendimi özlüyorum. Eski beni, eski neşemi, içinde sen olduğunu bile bile nasıl üzdün bu kalbimi? Sen sevmezken beni, ben üzdüm mü seni? Unutma, hiçbir şey yarım kalan bir sevda kadar can yakmaz. Sen de yarım bıraktın beni, yarımdı sevdamız. Ama içimi dökemedim sana, dökemedim.
Ağlama yar, ağlama yar. Bir gün gelir bu hasret biter, döneceğim ağlama. Bekle beni ağlama. Ağlama yar, ağlama yar. Bir gün gelir bu hasret biter, döneceğim ağlama. Bekle beni ağlama.
Yarım kalan ellerin, yarım kalan gözlerin, yarım kalan sözlerin ve yarım kalan kalbim kapalı kapılar ardında gizlendi. Seni işte bir o kadar da gizledi.
Sen miydin beni çaresizlik içinde bırakan yoksa? Ben miydim sensiz olunca çaresiz kalan? Yıllarca iki cümle arasında bin parçaya bölündü yüreğim. Umut ve unut arasına sıkıştı beynim. Ve baktım ki ne umudum var, ne de unutmayı başarabildim. İçimden nasıl geldiyse öyle sevdim seni. İster yar bil, istersen yara beni. Yılların özlemiydi kaleme döktüklerim. İster unut, ister sakla beni. İzi kalır zamansız gidişlerin. Giden gelmeyi unutur senin gibi. Kalan ise gülmeyi unutur benim gibi.
Ağlama yar, ağlama yar.
Bağıra bağıra anlatmak istediğim şeyleri şimdi ağlaya ağlaya atıyorum içime.
Bir gün gelir bu hasret biter, döneceğim ağlama.
Mutlu musun şimdi söylesene sevgilim? Mutlu musun? Ben içinde sen olan her şeyi sevdim de sen ise ben hariç her şeyi.
Bekle beni ağlama.
Bir bakışa esir düşecek değildim ama şimdi bir gülüşüne mahkum bıraktın beni.
Ağlama yar, ağlama yar.
Sarıldım şimdi ağlaya ağlaya. Eskiyen yarım kalan hayallerime sarıldım şimdi.
Bir gün gelir bu hasret biter, döneceğim ağlama.
Yarım kalan sevdama sarıldım şimdi. Kapalı kapılar ardında gizlediğim sana sarıldım şimdi.
Bekle beni ağlama.
Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. Canbestekar, Canbestekar, Aziz Can, Aziz Can.